İltihaplı romatizma sadece eklemleri değil, kas ve diğer organları, sistemleri tutan iltihaplı hastalıklardır. Sistemik hastalıklardır. Bulguları da sadece eklemlerden ibaret değildir dolayısıyla. Eklem ağrısı bizim için her zaman çok önemlidir. Her zaman romatizmayı düşündürür ama bununla beraber eklemlerle ilgisi olmayan, öyle görünen çok farklı şikayetleri de vardır. Mesela ağızda yara olması, mesela güneş alerjisi, mesela ağız kuruluğuyla göz kuruluğunun beraber olması, mesela sık tekrarlayan ishaller, mesela sedef hastalığınızın olması, hepsi romatizma açısından bir risk ve düşündüren şeyler olabilir. Sabahları olan bel ağrısı, eklemlerde uzun süren tutukluk, el ve ayaklarda ağrı, sabahları yere bastığınızda topuklarınızın, tabanlarınızın acıması bir romatizma bulgusu olabilir. Romatizmanın çok farklı bulguları vardır demiştik. Mesela elleriniz soğuksa, kışın uzun süre ısınmıyorsa, en erken sizin eliniz üşüyüp en geç sizin eliniz ısınıyorsa bu da bir romatizma bulgusu olabilir. Bunlar eklemlerde olmayan ama romatizmayı düşündüren önemli şikayetlerdir.